Politik doğruculuğun raconu nedir?
Ben politik doğruculuğa inanan bir insan değilim. Çok öfkeli bir giriş oldu farkındaysanız. Ben dürüstlük severim. O altta yatan neyse onu söyleyin kardeşim.
Tamam.
Yani yok, öyle bir dünya yok yani. Bu politically correct bir hayat yok. Öyle bir dünya yok. Öyle bir dünya düzeni yok. Öyle bir dünya biçimi yok. Olmasına gerek de yok.
Lafı evirip çevirip böyle şey yapmak mı?
Evet. Evet. Yani ben mesela alimle konuşur. O bana şeyi böyle katlanırken mesela atıyorum eğilip bükülüyor, işte kırılıyor, söylerken bir şey. Hayır,
Ben Bartu'nun karşısındaki böyle <laughs> hareketlere girme. Oğlum millet beni domaltıyor zannet. Eğkiliyor, katlanıyor falan.
<laughs> Şekil giriyor.
Bir baktım rükû pozisyonunda falan.
hayır, şunu yani mesela hani sen o adamın zaten onun gözünün içine bakarken ne demek istediğini çok açıkça görüyorsun. Mesela işte diyor sizin diyor eşcinsel bireyler diyor, ben gözünde görüyorum adamın bu ibnenin de diyor işte bu şeyi ne diyor ya. Ben o adamın gözünde görüyorum zaten, anladın mı yani bana ne demek istediğini.
Ya içinden ağzından eşcinsel birey diye çıkıyor, gözünden bak bu ibneler ne yapıyor burada falan diye.
Yani aynen abi, yani hani
Ama bak politik <laughs> doğruculukla alakalı insanlar biraz da kendinden kendi bir fayda da güdüyor bence. Onur yürüyüşünde mesela hilal bıyıklı adamlar var.
Pride kardeşim bak. <laughs>
İnsanlar basın açıklaması yapıyor, işte kişilik hak ve özgürlüklerinden bilmem nelerden bahsediyor. Hilal bıyıklı bir abi katılmış şey diyor. Alan memnun veren memnun falan gibi açıklamalar yapıyor böyle. Oğlum senin orada bir yerin yok.
mesela o abinin bir şey söyleyeyim mi?
Tamam oğlum ya.
Ama bak o adam politik doğrucu değil, dümdüz.
Öpüyorum ve başıma koyuyorum o adamı.
Dümdüz
Tamam bak.
Öpüyorum ve başıma koyuyorum.
söylemiş adam bak.
O kadar haklısın ki abi, çok haklısın. Bence zaten herkes de senin yolundan devam etsin. Çünkü sen
Baş koymuş. <laughs> O yoldan bahsediyorsun değil mi?
inandığın şeyi...
<laughs> Ülkücü dedim ya abi, hilal bıyıklı dedim. O yoldan bahsediyorsun yani.
Ha ben Hilal'i yani sadece öyle bir bıyık olarak.
Hilal <laughs> tamam abi.
Ya bilmiyorum, bana çok saçma geliyor yani.
Ama mesela şeyleri de görüyorum şimdi. Bunun hakikaten önü artık alınamıyor. İnsanların zamanı vakti değerli, tamam mı?
Tabii canım.
Bazı insanlar var. Bu konularla alakalı artık açıklama yapmak zorunda kalıyor. İngiltere'nin başbakanı geçen de kendini köpek olarak tanımlayanlar varmış. Böyle şeyler yapmayın gibi bir açıklama yaptı. Yani oğlum bu adamın sen vaktini bu işlerle niye alıyorsun ama?
O adamın vaktini o işe ayırması da saçma zaten.
Mesela bak ben şu an Federal'in de çok seveceği bir anekdotla anlatacağım. Önemli olan niyettir arkadaşlar. Yanlış mıyım?
Ama politik doğrucuların niyetini sadece gözlerine bakarak anlıyorsun işte. Söylediklerinden değil. Sıkıntı o.
Bence eylemleri de çok yeterli ve açıklayıcı olabiliyor.
Ya mesela şöyle, sen dedin ya alimin gözleri...
Yani mesela hani eşcinsel birey deyip hani onu bıçaklıyorsa hani burada bir sorun <laughs> vardır, hani anlatabiliyor muyum?
Eşcinsel birey.
Yani hani
Evet bıçakladım. Bıçakladım ama eşcinsel bir birey diyerek bıçakladım.
ya şimdi mesela politik doğruculuğa göre bu adam haklı mı yani hani yani <laughs> hani bu böyle bir şey değil bence yani.
Ya da şey
Hani ibne deyip öldürmesin yani, bence
röportaj yapıyorlar.
Olayı yumuşatıyor böyle, daha yumuşak.
daha iyi yani.
Röportaj yapıyorlar. Neden öldürdünüz? İpneydi efendim. Abi politik yalnız bak insanlar rahatsız oldu. Eşcinsel bir bireydi. O zaman neden abi hırsızlık mı yaptı? Evet falan. Bir noktaya doğru evriliyor yani.
Ama bu şey de olabilir şimdi.
Aslında evet o noktada içinden ne geliyorsa onu söyle de kim hangi
Bazı insanlar
Ya abi eylemleri aynen abi, kesinlikle düşmanını
safta hangi tarafta onu bilelim.
ama şöyle burada ama politik doğrucuların bazılarına da birazcık hak veriyorum.
tanı ya.
Çünkü mesela bu insan sana düz yani dimdik bir şekilde ipne derse
Dimdik bir şekilde ibne derse hoşuna gidebilir mi? <laughs>
Hayır, karşıdaki insanın kırılabileceğini düşünüyor. Ya da kendisi hani ulan acaba yanlış bir şey mi söylemiş? Hani şey gibi böyle kibar olduğunu zannedip bayan diyenler var ya. Onlar gibi yani. Bu adam da mesela kırmak istemiyor o yüzden.
Mesela ben o insana kızmam.
Ama işte onu anlayabiliyor musun?
Evet abi, bence anlaşılabilir bir şey bu. Bu kadar da zor.
Hani eşcinsel birey derken böyle zorlanıyor çünkü içinden ipne diyor ama onu seni de kırmak istemiyor, yumuşak söylüyor falan gibi.
Ama bak anladım ben Bartu'nun dediğini. Bayan diyor ama o gerçekten kibar olmaya çalıştığı için
Ya kibarlığını anlıyorsun.
Saygıdan söylüyor aynen.
saygıdan söylüyor. Ama Bartu'nun burada söylediği kadın derken içten içe ya da işte amına kodum karısı diyor
Ya
Kesinlikle abi, mesela
ve
da şey gibi böyle.
alim gibi insanlardan uzak
içinde herhangi bir şekilde yok yani.
Şey gibi böyle eşcinsel birey.
durun abi.
Geçen mesela 3 defa Federer'in arabasına çarpmışlar.
<laughs> Böyle hafiften gülümsemeyle.
<laughs> Üçü de kadındı diyor mesela ama ben görüyorum onun <laughs> gözlerinden.
Ya mesela abi anladın mı? Anladın mı yani?
Abi bak burada
Sen o zaman ne anladın ben o işten yani, hani anladın mı?
ama bak burada çok haklıyım ben, tamam mı? O kadını ben yumuşatarak söyledim ama içimde kopan fırtınaları alim biliyor. Sayın kadın sürücülere buradan seslenmek istiyorum bu vesileyle.
Seslenemezsin abi. Hayır, öyle bir şey yok.
Abi seslenmek istiyorum. Abi
Öyle
Hayır ya, adam şu an senin verdiğin örneği gerçekleşti bak.
istatistik olarak böyle bir şey var. Ben kendi... Evet canım.
Sayın kadını sürücülerdeki onu şu an o oyunu vermiyor mu?
Senin... Evet. Sinirliyim şu an.
konuş.
Oyun değil bak. Gerçekten içimde bu öfke var yani. Çünkü hani bir kaç senedir araba kullanıyorum ben. Bir tane erkek şahıs. <laughs> Nasıl erkek birey bana çarpmadı, tamam mı? <laughs> Çok güzel örnek dedik. <laughs> Ama bak aynı hafta içerisinde duran trafikte ya 4 şeritli trafik duruyoruz, tamam mı? Hani böyle milim milim böyle gidip duruyoruz. Nasıl arkadan vurabilirsiniz 3 defa? Üçü de artık farklı hanımefendiler, farklı kadınlar. Üçü de 3 defa nasıl vurdunuz duran trafikte? Bunu sorguluyorum.
Aynı kadın vursa peki evlenir miydin?
Hayır oğlum, o artık o...
Benim peşimde falan. Beni belli ki bu kadar istiyor falan diye.
Hayır, o artık şeye girer yani, kasta girer. O olay daha da çirkinleşir. Artık kadın demekten bile vazgeçebilirim.
Peki bir kadın.
Valla ben kadınların erkeklere vurmasının erkeklerin hiçbir zaman hoşuna gitmediğini zaten strafona olan <laughs> talepsizlikten biliyorum yani.
<laughs> Satış düşüklüğünden.
Hani anlatabiliyor musunuz yani? Hani zaten hoşlanmıyorsunuz. Hani o yüzden <laughs> bununla ilgili yani bu bilinen bir şey.
Hayır, bir erkek bana vursa hoşuma mı gidecekti yani arabayla?
Ya belli ki yani açıklaman oraya gidiyor yani, bilmiyorum.
O olay
Bilmiyorum.
Zaten evet üzüntüsüyle başladı. Bir erkek şahıs.
O artık
Yıllardır araba kullanıyorum.
<laughs> keşke.
Bir erkek şahıs bugüne kadar bana
bana vurmadı.
Ulan
arkadan vurmadı, artık yeter.
Yani hani benim bununla ilgili zaten sana artık bu saatten sonra söyleyebileceğim bir şey yok. O artık senin kendi özgürlük alanın, kendi...
bunu söyledikten sonra şimdi tanıyan birileri çıkar. Arkadan bir de bilerek isteyerek çarpar var ya. Yapmayın öyle şeyler. Çarpmayın duran trafikte. Hadi seyir halinde olabilir böyle kazalar da. Kadın sürücülere.
Yani diyor ki beni yürürken düzün diyor.
<laughs>
<laughs> Dururken değil diyor.
Bir de bu çok kutsallaştırılan politik doğruculukta bazı kavramlar var. Yani bazı ne bileyim işte genel olarak hayvanlarla alakalı kötü bir şey söyleyemezsin, çok dikkat etmen lazım.
Ne gibi?
Doğayla alakalı çok dikkat etmen lazım.
İnsanları biraz da zorluyorlar bunu ama işte. Yani böyle dersen kötü olur diye.
Mesela bir örnek verir misin?
Köpeğe köpek demek bile bazı insanları rahatsız ediyor
Evet abi, bu
Evet.
mesela.
gerçek.
Çok enteresan.
Bu da abartı değil mi? Ben şimdi köpeğe ne diyeceğimi düşüneceğim 2 saat. Bir şey açıklayacağım böyle. 2 saat düşünüyorum buna ne desem acaba diye.
Onun bir adı var. İşte ne bileyim minik patili dostumuz.
Ne bileyim adı ne oğlum?
Sevgi ve içtenlik, niyet.
Ki ya.
Neyse onu gösterir. Ya bunu bu kadar aslında
Neyse onu gösterin derken dümdüz söylesinler mi ipne diye.
Abi şekilciliğin hiçbir yerde hiçbir zaman lüzumu yok ya.
bir şekilde bu insanlar da ittirildi yani buraya, anladın mı?
Evet evet.
Onu öyle yapmayacaksın, böyle yapacaksın.
Onu öyle demeyeceksin.
Onun doğrusu bu yanlışı bu falan diye. Artık herkes karman çorman ya. Bir anda durup dururken böyle şey görüyorum.
Evet abi.
Abdülhamit İbneymiş falan diye. Hiç alakasız.
Abi benim bu hayatta mesela en sinir olduğum şey ne biliyor musun?
Bununla ilgili çok
Gelip mesela bir insanın böyle hemen canlandırıyorum. Mikrofonumu şöyle uzat eline. Sana ne diye hitap etmemi istersin?
<laughs> Alim ben. Anladım.
Anladın mı? Yani hani
Bu şeyi diyorsun. Pronounsları.
evet.
He, she, he, she, him, they, them.
Ya da yani hani ne diyeyim yani hani ne diyeyim? Yani bilmiyorum, iguana bile diyebilirsin. Ne dediğine bakıyorum genelde. Yani hani adım var.
cümlenin devamı önemli.
Belki ilgilenirsen. Bir de Türkçe o kadar güzel bir dil ki o diyebiliyorsun.
Evet, garip bir durum.
Yani cinsiyetsiz bir dil gerçekten.
Cinsiyetsiz, evet.
Ama o deyince de işte laf oluyor. Mesela o dediğin zaman ben o muyum? Bu dediğin zaman ben bu muyum gibi böyle. Ya çok abartıyorlar işte.
Abi geçen gün bir video gördüm, çok güzeldi. Milletvekillerinden biri bana adam diyemezsiniz diyor.
Ha gördün <laughs> ne diyelim ya ne dedik diyor adam. Gördüm onu ya.
Ben milletvekiliyim, bana adam diyemezsiniz diyor. Ve grubunu gördüm sonra. Çok haklı. Ben de ona adam demem mesela. <laughs> Hani anlatabiliyor muyum?
Çok erkeğin bulunduğu bir gün bir ortamda ya beyler dedim böyle, tamam mı? Sonra kıdem olarak kendisi daha üstte olan bir kişi toplumsal sebeplerden dolayı ya statü olarak daha üstte olan saygı duyulan bir kişi benden.
Statü olarak.
Kardeşim burası kerhane mi ne beyleri dedi. Ne alakası var ama? <laughs>
Mesela yani hani
Oğlum insan ne diyeceğini şaşırıyor bak. Hani bu
Bu ne diye beyler de ne diyelim?
bir tane video var yani.
<laughs> Burada 10 tane adamız. Arkadaşlar da diyebilirdim. Abi o an beyler dedim yani bir anda.
yani ayrıca pardon da senin statünü sikeyim ben. Senin bir statün yok. Sen olduğunu sanıyorsun. Kim diyeyim de o?
Senin bir kocan yok gibi bir şey mi?
Gibi bir şey, evet.
<laughs> Senin karın yok mu? <laughs> Neydi?
<laughs> Aynen. Senin statün yok.
Senin kocanın evi yok.
Senin kocanın
Beni
Evi yok.
nesi yoktu?
çıldırtmak mı istiyorsun sen?
Senin kocanın evi yok.
Beni çıldırtmak mı istiyorsun?
Bak burada işte şey oluyor abi. Çok karışıyor ortalık işte. İnsanlar ne diyeceğini şaşırıyor, ne yapacağını şaşırıyor. Hatta bununla ilgili bir şey var. Ses kaydı var. Şimdi burada ne doğru ne yanlış bilmiyorum ama ses kaydında bir tane beyefendi bir tane hanımefendinin Kadınlar Günü'nü kutlamaya çalışıyor. Biliyorsunuz o ses kaydını. Karılar günün kutlu olsun karı bayanı gibi böyle bir.
<laughs> Galiba yani.
Müthiş.
Abi çünkü ne diyeceğini bilmiyor, adam da bilmiyor.
Müthiş. Müthiş.
Onun gibi yani ne diyeceğimizi bilmiyoruz bazen ama niyet önemli diyoruz burada da. O zaman
Yani bir de yani şöyle bir şey yani unvanlarınızdan kurtulun, rütbelerinizden arının. Yoksa hayat sizin için zor olur. Hiç kimse sizden aşağılık değil ama siz o unvanların arkasına sığındıkça gitgide aşağılıklaşıyorsunuz. Haberiniz olsun.
Çok, çok olan var ya, tüylerim diken diken oldu ha.
Bartu'nun şu an tek
Herhalde lan.
Onu
bir
Aa.
sikeyim.
tesbihi eksik var ya bak.
Şu an ya masaya şöyle vurup programı kapat. Daha fazla konuşmayalım.
Und kleinen <laughs>
Abi bak
Kötü bir final, yine kötü bir final bana ait.
izlediğin konulu filmlerden duyduğun. <laughs> Ha,
Ben Hitler taklidi yapmak istemiştim.
Konulu filmde adam Hitler kılığına girmiş.
bende de var bilgi, ben de biliyorum. Ich das spezifik o da şey ama o benim hemşireydi o.
Abi yani mesela ben atıyorum Alim'le bir şey konuşacağım. Alim Bey nasılsınız dediğimde bir sürü konunun aslında konuşulmasını engelliyorum orada. Anlatabildim mi demek istediğimi?
Araya mesafe koyuyorsun değil mi?
Anladım evet, çünkü ben senin koyduğun bu mesafeden dolayı bir şey söyleyeceksem de ona iki kere düşüneceğim artık gibi bir şey bu.
Ve mesela bu benim belki de kişisel gelişimimi etkileyebilir bu yolda.
Evet. Alimi olduğu gibi tanımaktansa
Bu arada ben kişisel gelişimine bayağı katkı sağlayabilecek bir kapasite sahibiyim.
Kesinlikle buna çok inanıyorum. Özellikle şu son zamanda arkeologlarla çalışıyoruz. Yani Alim'in beni geliştirebileceğine o kadar inanıyorum ve içtenlikle bunu söylüyorum ki.
Geliştirin bu arada.
Geliştirir abi. Cahil adam iyi sevişir derler.
<laughs> o zaman neden yalnızız?
Ne o hem cahil hem fakir bir de.
O içgüdüyle altta gelen o.
<laughs>
Kendini zengin hissetme arzusu, kendini zeki hissetme arzusu, hayvansal dürtüler.
Politik doğruculukla alakalı içten olalım. Çok fazla kavramlara boğulmayalım.
Boğulmayalım. Sevgi esastır.
Sevgi esastır.
Önemli olan da niyet.
Love is love.
Ve niyet.
Hashtag.
Love is love.
Falan.
Merak ettiğiniz şeyler varsa
Arkadaşlar bu videoyu izlediyseniz eğer sonuna kadar ve buraya geldiyseniz siz erdiniz.
Bu bir daha bir daha bir daha bir daha. Bir daha bir daha bir daha bir daha. Bir daha bir daha.
açan kapatır olsun. Ben açtım, ben kapatayım.
<laughs> Tamam hadi kapat.
Arkadaşlar konuyla alakalı sizin de görüş ve önerilerinizi muhakkak bekleriz yorumlara. Onları da okuruz. Kesmemizi istediğiniz, konuşmamızı istediğinizde raconlar varsa spesifik olarak bunları da muhakkak belirtin. Spesifik dedim diye bana öyle <laughs> hain bakma. Ben böyle şeyleri cümle içinde defaatle kullanırım.
Defaatle.
Hesabı.
Arz ederiz.